Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok hafif, tam iftarlık bir tatlı, iki renkli sütlü tatlı tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekleme, bekletmeden muhallebisini hazırlayarak başlayayım. bir litre sütü tenceremin içerisine alıyorum. iki yüz milimlik klasik bardakla bir su bardağı toz şeker, üç çorba kaşığı çok aşırı tepeleme olmadan un. Ocağın altını yakmadan önce tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Daha sonra ocağın altını yakıyorum. Orta ateşte bir, bir dakika boyunca kaynamaya başladıktan sonra pişiriyorum ve ocağın altını kapatıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı tepeleme dolusu tereyağı, bir paket de vanilyayı ilave ediyorum. Ocağın üstündeyken karıştırarak tereyağını eritiyorum ve muhallebi kısmım hazır. Ara ara karıştırarak kenarda soğutuyorum hafiften. Bir paket iki yüz gram kremayı kaynama kıvamına gelene kadar ısıtıyorum. Üzerine yüz ile yüz elli gram arası sütlü bitter, hangisini seviyorsanız çikolatayı ilave edip karıştırıyorum. Ben her ikisinden de vardı, ikisinden de kullandım. Baktınız erimiyor, ocağın altını biraz daha yakıp çikolatanızı hafif eritebilirsiniz çok olmadan. Üstünün ganajı hazır, onu kenara alıyorum. Muhallebi kısmımı şimdi mikserle en az şöyle iki üç dakika boyunca çırpıyorum. Kıvamının güzel olması için bu çok önemli bir püf nokta. Uygun bir kaplara dolduruyorum. Hemen hemen şöyle bir parmak kadar, bir iki parmak aralığı boşluk kalacak şekilde doldurup üzerine de çikolata kısmını koyacağız çünkü. E, arzu ederseniz muhallebisini bu şekilde hazırlayıp normal bir çikolata sosu da dökebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Muhallebilerimin hepsini kaplara doldurduktan sonra dolaba kaldırıp bir yarım saat kadar, yani üzeri böyle kabuk tutana kadar bekletiyorum. Sakın çikolatayı direkt dökmeyin. Beklettikten sonra üzerine hazırladığım çikolatalı ganajı döküyorum. Ve en azından şöyle iki üç saatte olsa dolapta dinlendirip servis edeceğim. Ee, öyle çok çok akşamdan falan dinlendirmenize gerek yok bu tatlıyı arkadaşlar. En azından şöyle üç saat dinlendirin. Çikolatayı dökmeden önce bir saat, yarım saat arası. Döktükten sonra iki üç saat yeterli gelecektir. Ben de dolaba kaldırdım. Dolapta şöyle iki üç saat dinlendirip üzerine ben e, birazcık çikolata parçalarıyla süsledim. Siz Hindistan cevizi, ceviz, tarçın, ya tarçın demişim, çikolata parçaları falan ne seviyorsanız onunla süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Tarçın gitmez. Bunu unutun lütfen. Ne seviyorsanız onunla süsleyin ya da kakao serpebilirsiniz. O da çok hoş bir görüntü sağlıyor.
Üzerini süsledikten sonra şöyle sizlere kıvamını da ayrıntılı gösterip videomu bitireceğim. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok lezzetli, çok da güzel bir tarif. Yani böyle iftara hazırlayın, sahura kadar bitirirsiniz. Onun garantisini veriyorum. Üstünün krema ganaj kısmı, altının muhallebisi çok çok farklı ve lezzetli oldu gerçekten. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Eğer ki kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.